Herkese merhaba. Havalar soğudu ve hiçbir şey serin havalarda bir kase sıcacık çorbanın yerini tutmaz. Hele ev yapımıysa. Bugün dumanı üstünde kremalı mantar çorbası yapacağız. Gelin birlikte tarife geçelim. Tencereye 2 yemek kaşığı tereyağını alalım. Tereyağı biraz eridiğinde yıkayıp iri iri doğradığımız mantarları ekleyelim. 3-4 dakika kadar mantarları soteleyelim. Ezdiğiniz 2 diş sarımsak ve 2 yemek kaşığı unu ilave edip unun rengi dönene kadar kavuralım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz gerçekten benim için çok önemli. Unun rengi döndüğünde topaklanmaması için sürekli karıştırarak ve azar azar 4 su bardağı su ilave edin. Tuz ve karabiber ile tatlandırarak kaynamaya bırakın. Mantarlar iyice yumuşadığında bir paket krema ilave edin. Kısık ateşte 7-8 dakika daha kaynatın.
Ocaktan alın ve ince ince kıyılmış dereotu ile süsleyerek servis edin. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer daha fazla çorba videosu gelsin istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.